Merhaba Robot T V izleyicileri. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videoda sizlerle birlikte bilgisayarımızın Windows on bir ile uyumlu olup olmadığını nasıl öğrenebiliriz bundan bahsedeceğiz. Bizim bilgisayarımızda şu anda Windows on bir kurulu. Fakat bilgisayarlarında henüz Windows on bir kurulu olmayan kullanıcılar bilgisayarlarının Windows on bir ile uyumlu olup olmadığını nasıl anlayabilirler bundan bahsetmek istedik. Hemen işlemlere geçelim. Microsoft'un bir tane uygulaması var. Ben o uygulamanın linkini videonun açıklama kısmına koyarım. Siz açıklama kısmındaki linkten şu uygulamayı bilgisayarınıza indirin. Uygulamanın boyutu oldukça küçük. on üç megabayt gibi bir boyutu var. Uygulamayı bilgisayarınıza indirdikten sonra sağ tık yaparak buradan aç deyin. Sonrasında çalıştır diyelim. Buradan kullanım koşullarını kabul ediyorum diyerek alttan install diyelim. Gördüğünüz gibi şu anda bilgisayarımıza uygulama yüklendi. Alttan finish diyerek uygulamayı çalıştıralım. Şu anda uygulamamız açıldı. Uygulama açıldıktan sonra bakın üst tarafta Windows on bir tanıtımı var. Buradan şimdi denetle diyerek bilgisayarımızın Windows on bir ile uyumlu olup olmadığını çok kolay bir şekilde öğrenebiliriz. Şimdi denetle diyelim. Gördüğünüz gibi bizim bilgisayarımız Windows on bir gereksinimlerini karşılıyor. Eğer sizde de bu şekilde bu bilgisayar Windows on bir gereksinimlerini karşılıyor diyorsa bilgisayarınız Windows on biri destekliyor demektir. Eğer bu uyarıda bilgisayarınızın Windows on bir karşılamadığını belirtirse bakın burada tüm sonuçları göster diye buton var. Buradan tüm sonuçları göster deyin. Tüm sonuçları göster dediğiniz zaman bilgisayarınızdaki hangi özelliğin Windows on biri desteklemediğini görebiliyorsunuz dostlar. Gördüğünüz gibi T P M iki sıfır bu bilgisayarda etkinleştirildi diyor. Yani bilgisayarımızda T P M iki sıfır özelliği varmış. Onun haricinde işlemcimiz de Windows on bir destekliyormuş. Gördüğünüz gibi en az dört gigabayt sistem belleği var diyor. Yani dört gigabaytlık bir belleğiniz olması lazım minimum. Onun altında da gördüğünüz gibi sistem diskinin altmış dört gigabayttan büyük olması lazım diyor. Bizimki iki yüz elli altı gigabaytmış. İşlemcinin iki veya daha fazla çekirdeğinin olması lazım diyor. Bizimki altı çekirdekmiş dostlar. İşlemci hızının da minimum bir gigahertz olması lazımmış. Bizimkinin hızı da gördüğünüz gibi iki nokta altı gigahertzmiş. Eğer işlemcinizin Windows on bir destekleyip desteklemediğini bilmiyorsanız yine aynı şekilde videonun açıklama kısmına bir link koyarım. O linki tıklayarak açılan sayfadaki listede işlemciniz var mı bakın. Eğer açılan sayfadaki Windows on biri destekleyen işlemciler listesinde sizin işlemcinizin modeli varsa bilgisayarınızın işlemcisi Windows on biri destekliyor demektir. Gördüğünüz gibi bilgisayarımızın Windows on biri destekleyip desteklemediğini öğrenmek oldukça kolay. Eğer takıldığınız veya yapamadığınız bir yer olursa videonun altına yazabilirsiniz. Video faydalı olduysa lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.